Kahramanımızın adı bu bölümde Georg ya da Yorgo ya da George, ne isterseniz, aynı isim, aynı kök. Adı enteresan, İskender Bey ya İskender Bey, İskender. Bu adam hem çok seviyorum, müthiş bir adam, hem de sonunda çok kızıyorum. Ama haklı, kızmamam lazım aslında. Nedir? Efendim burası gördüğünüz gibi çok güzel bir kale. Arka tamamen dağ, sarp dağlar, yani o arkadan gelmek imkansız. Önü de tamamen bir vadiye, vadiye açılıyor. Georg Kastrati'nin babası Gwen Kastrati bu dağın, bu bölgenin, bu kalenin beyi. Kalenin yapılışı Osmanlı'dan çok evvel ama tabii Osmanlı kalesi olmuş sonradan. Ve burada da bir Arnavut bey hüküm sürüyor. Arnavutluk'tayız. Osmanlı adeti burayı vergiye bağladıktan sonra bir bey çocuğunu alıp rehin Edirne'ye götürüyorlar. Daha İstanbul alınmamış. bin dört yüzlerin başındayız. İstanbul yahut da Konstantiniye Osmanlıcası Rumların. Fatih Sultan Mehmet orayı almamış. Fakat bu çocuğu alıyor. on yaşında rehin olarak alınıyor. Sanmayın ki hapiste falan, hayır. Osmanlı alınca Edirne'ye götürüyor, saraya. Enderun müthiş bir eğitimden geçiyor. Hem savaşçı oluyor, silah kullanıyor, ata binermiş meşhur. Adı da İskender olarak değiştiriyor Osmanlı. Çünkü İskender, Büyük İskender'den gelen bir iyi savaşçı, fetheden, önde hiçbir şey engel durmayan adam demek. İskender, İskender Bey oluyor adı. Arnavut adı kaldırıyorlar. İskender Bey. İskender Bey'in bir tuhaf özelliği var. Fatih Sultan Mehmet'in çocukluk arkadaşı. Aynı sarayda, Edirne'de, Osmanlı Sarayı'nda büyümüşler. Aynı okula gitmişler. Sınıf arkadaşı. Yani İskender Bey orada rehine olan deyince hapishanede durmuyor. Bir Osmanlı çocuğu gibi büyüyor. Ondan sonra da babası buranın derebeyi. Asilzade Osmanlı torunu Fatih Sultan Mehmet, ikinci Mehmet ve İskender Bey beraber büyüyorlar ve çok iyi arkadaş oluyorlar. İkisi de çok iyi ata biniyor ama İskender Bey atta müthiş. Sonra da Enderun Farsça, Arapça, İtalyanca, Türkçe, Arnavutça hepsini konuşuyor.
Arnavutça çok tuhaf bir lisan. Hiçbir şeye benzemiyor. Bakın Arnavutça her ne kadar Indo-European olsa da hiçbir Balkan lisanına benzemez bir Arnavutça. Kitapta okuyordum. Arnavutça bir ıssız ada gibidir. Tek başına durur denizin ortasında. Hiç etrafında kara yoktur diyor Arnavutça için. Bunun için hiçbir başka lisana benzemeyen tuhaf bir lisan de artık yok. Kökü de belli de değil. Indo-European tamam da bir üst kökü belli değil. Arnavutça da konuşuyor tabii İskender Bey. O kadar çok iyi bir savaşçı ki ata biniyor ki sipahi oluyor, Müslüman oluyor, sünnet oluyor, tekkeye gidiyor, Bektaşi oluyor. Yani artık Osmanlı oluyor bir şekilde. Ve Osmanlı ordularının başında sipahi kısmında, ordunun önemli bir kısmında, hepsinin başında değil tabii, Balkan savaşlarına gidiyor. Arnavut olmasa da diğer savaşlara katılıyor. Fakat bir yere kadar. Hep içinde herhalde psikolojik olarak doğduğu memleket ve on yaşında alındığı memleketi var. Bir şekilde, detayı bilmiyorum ama çalışacağım oraya, babasını Osmanlı bir şekilde öldürüyor. Öz babasını. Ama öz babasının on yaşında ayrılmış. Bu kale muhasarasında babası ölüyor, Osmanlı bu kaleyi alıyor. Hep içinde uhde kalıyor herhalde. İskender Bey'in kalesi ve babasının ölümü. Nihayet bin dört yüz kırk üç yılında Macarlara karşı olan savaşta gene Osmanlı tarafında Müslüman, bir ihtimal Bektaşi, hepsi onların öyle Yeniçeriler Bektaşi'dir tarikatında. Yetişmesi de Müslüman, şarap içmeyen, doğru söyleyen, yalan söylemeyen, adil olan, mert olan, yiğit olan bir bey, İskender Bey. Yakışıklı, uzun boylu, ata, her taraf heykelleri var. Çünkü burada Arnavutluk'ta o bir milli kahraman İskender. Fakat insanoğlu bu, yani Osmanlı'nın babasını öldürüp kaleyi zapt etmesi içinde kalmış olsa gerek ki Macar Savaşı'nda bin dört yüz kırk üçte yanına üç yüz tane Arnavut taraftarını da alıyor. Onu böyle tapan sayan askerleri ve saf değiştiriyor. Ve birdenbire yüz seksen derece geri Osmanlı'ya karşı çıkıyor. Ve bu kaleye geliyor. üç yüz kişiyi de bu kaleyi Osmanlı'dan alıyor baba. Şöyle oturuyor işte benim oturduğum yerde ve şu vadiye bakıyor. Bismillahirrahmanirrahim diyor. Kendi topraklarımı, doğduğum toprakları geri aldım. Bundan sonra Osmanlı'yı buradan çıkarmaya, kovmaya, hayatımı feda etmeye hazırım diyor. Ve bir sürü taraftar topluyor etrafına. Fatih Sultan Mehmet beraber büyüdüğü can arkadaşını, can yoldaşını, sıra arkadaşını, Enderun'daki yanında oturan çocuğu, Müslüman olan İskender'i kalesine alıp katletmeye bir ordu yolluyor. elli altmış bin kişi. Unuttum şimdi tam şeyini. Osmanlı ordusunu. Osmanlı ordusu buraya dayanıyor. Çünkü ona da bir ona da bir inat oluyor. İskender Bey aşağı yukarı altmış yetmiş bin kişi ordu karşısında sekiz bin kişiyle savaşı kazanıyor abi. Nasıl bir adamsa bu. yedi savaş veriyor. yedi savaşın altısını kazanıyor. yediye altı. Nasıl bir yürek varsa adamda bir tanesi de yeniliyor ama gene pes etmiyor. Gene teslim olmuyor. Gene kaçıyor. Gerilla savaşına başlıyor Osmanlı'ya karşı. Az bir kuvvetle. Biliyorsun müthiştir gerilla savaşı, değil mi?
Mehdi Bey müze müdürü tesadüfen ben bir şey <laughs> konuşabilir miyim dedi. Ben anlatırken dinliyormuş orada. Dedim ama de yanlış yaptım yapmadınız dedi. doksan birden beri buralarda, doksan beşte bir müdür olmuş. Düşününüz. Bütün bu iki müzeye de çok değerli bir bey. Tabii tarihi bilgisinden faydalanacağız. Dedi ki madem müzeye geldik siz gezdirin dedim. Teşekkür ettim ve kabul ettiler sağ olsunlar. Daha iyi bir şansı olamaz bize yolda karşı. Kendi ben bir şey söyleyebilir miyim deyince Osmanlı'nın buraya gelişini anlatıyordum ben biliyorsunuz. Kaç yüz beş tam daha iyi anlattı. İkinci Murat da gelmiş dört yüz kaç kaç bin dört yüz ellide
Evet, bin dört yüz ellide ikinci. Murat. Fatih gelmişti bin dört yüz altmış altıda, bin dört yüz altmış yedide İstanbul'u fethinden sonra.
altmış yedide Fethi'den sonra geldi ama ama İskender Bey'i yenemedi.
İki defa gelmişti Fatih. Evet ama tanıyordu çünkü beraber yetişmişti Edirne'de.
Aynı okulda aynı aynı okulda okumuşlar tabii.
İç olan okulunda. Evet, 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 evet aynı okulda. Fatih gibi beş yabancı dil biliyormuş.
Tabii ki. Çok seviyorum İskender Bey'i.
Evet, zeki, zeki, zeki bir, zeki bir insandı.
Çok seviyorum. Yani tabii, tabii benim de sizin de hero, benim de hero, benim de şeyim, idolüm. İskender Bey hastasıyım. Kitabını aldım şöyle koca, o hepsini okuyacağım bütün hayatını. İskender Bey'in evindeyiz aslında sevgili dostlar. Bu, bu, bu program İskender Bey üzerine olacak. Çünkü burası İskender Bey'in evi. Doğduğu yer aslında. Doğduğu kaledeyiz. Hayatı boyunca zannediyorum içinde kalmış uhde babasının kalesini geri almak ve almış. Ve Osmanlı'ya karşı burada bir hareket başlamış. Ha tamam, Osmanlı'ya hareket ona kızıyor mu? Kızamıyorum çünkü kendi evi burası.
<laughs> Buyurun.
Teşekkür ederim.
<laughs> Buyurun.
Siz dikkat edin. Çift kartal göreceksiniz göğüslerinde. Çift kartal buranın sembolü. Venedik'te de semboldür aslında. Venedik dediğimde buranın karşı tarafı. İtalya'ya çok yakınız. seksen ikide yapıldı müze.
Evet. Dört sene inşa edilmişti bu müze inşa edilmek için. Ve müzemizin şekli taşta bir kartal. Demek biz beraber bir kartal içinde gezeceğiz sembolümüzü. Söylediğim gibi bu müze milli kahramanımıza Gjergj Kastrioti Bey'e aittir. Onun için yapılmıştır. Milli kahramanımızın ismi Gjergj Kastrioti'di ve İskender Bey Türkiye'de alınmıştır.
George İskender. Siz ne diyorsunuz?
Birincisi, evet Gjergj, biz Gjergj diyoruz.
Cerc mi diyorsunuz? Cerc. Cerc diyorsunuz.
George, George. Biz, biz Evet, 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 evet ama biz Gjergj diyoruz.
George yahut da Georg yahut Yorgo. Cerc. Cerc.
Gjergj Kastrioti.
Cerc.
Ama onun ismi Gjergj Kastrioti ve İskender Bey yirmi sene içinde Türkiye'de yaşamıştır. Ama söylüyorlar ki niye dönmüştür? Madem ki yüksek bir subaydı. Ama İskender Bey alındığı zaman büyükmüş.
Ama
Osmanlılar siz biliyorsunuz küçük de alıyorlardı. Küçük alındığı zaman unutuyorlardı.
on yaşında.
O unutmamıştı. Çünkü alındığı zaman on sekiz yaşındaydı. Büyükmüş. Burası babasının evini.
Ben on yaşında alındı zannediyorum.
Yok, on sekiz yaşında.
on, bak onu yanlış söylemişim. Düzeltti beni müdür bey. on yaşında değil, on sekiz yaşında gitmiş.
Çünkü siz biliyoruz ki öldüğü zaman altmış üç yaşındaydı. Türkiye'de yirmi sene yaşamıştı.
Burada savaş etmişti yirmi beş sene içinde. yirmi beş ve yirmi kırk beş. Öldüğü zaman altmış üç. on sekiz eksik.
Hayatının çoğu orada geçmiş.
Evet.
Şeyde.
Ama döndükten sonra ikisi isimleri de kullanılıyordu. Biz bir el yazısı var yukarıda. O el ile Latince yazılmıştı. Kendisi de iki isimleri kullanılıyordu.
Ha, ya, Can Ha.
Demek döndükten sonra Georgios Kastriota Skanderbeg Latince'de. Ben size söyledim ki Türkler çok geliyorlar, Balkan turu yapıyorlar ve bazı diyorlar ki niye dönmüştü? Ha? Madem ki önemli bir insandı orada Osmanlı İmparatorluğu'nda.
Evet, evet.
Arnavut kelimesinin anlamı Arapçadan geliyor ve geri dönmez demektir. Geri dönmez. Duymuş musunuz Arnavut inadı?
Ben mi? Tabii, tabii.
<laughs> Arnavut ama ama şöyle Arnavut inadı.
Anlattım tabii.
Arnavutlar Osmanlı İmparatorluğu'na birinci sıralarına takıyorlardı. Çünkü Arnavutlar geriye dönmüyorlardı. Geriye dönmek için ayıp. Ama bir ordu için çok önemli geriye dönmemek. Miğfer keçi kafası var.
Keçi kafası var. Evet, niye keçi kafası var?
Evet, iki manası var. Bir destan ve ilmi manası.
Evet.
Destan şöyleydi. Bir gece İskender kuşatılmıştı. Bu kuşatmasını açtırmak için ordunun keçinin kafalarına birer meşale takıyor. Keçiler korkutuyorlar ve koşarak gidiyorlardı.
Ha.
İnsan gibi zannedilmişti.
Ha.
Kuşatması açtırmıştı. İskender Bey ve arkadaşları kurtulmuştu.
Osmanlı kuşatması mı acaba?
Madem, evet, evet. Madem ki keçi kafasını kurtuldu, keçinin kafasını miğfere taktı. Destan. Mitolojiyle mücadelenin tanrıçası bir kısım keçi, bir kısım insan da gösterilmişti. Madem ki keçi çevik, inatçı, küçük ve gidiyor, aşağı düşmüyor.
Ben aklıma ne olacak? Üçüncüsü de keçi de inatçıdır.
Evet, onun için inat, Arnavut inadı, Arnavut inadı.
Arnavut da inatçı. <laughs> Tabii ki.
Geri dönmez demek inatçı.
Arnavutlardan evvel herkes nerede buranın etnik insanları Lidyalılar. Ne diyorsunuz derse bir İlir.
İlir, İlir, İlir. Burası antik salonu arkeolojik eşyalarıyla gösteriyor ki Arnavut halkı, halkı İlir silahları.
Burası Armaya İlir.
İlir.
Tabii milattan önce.
Evet, bunlara sekizinci, yedinci, altıncı milattan önce. Bunlara ise dördüncü, üçüncü ve ikinci milattan önce. Romalılar gördükleri zaman model gibi İlir'den almışlardı Romalar.
Aa, Roma şeyi buradan geldi, anladım.
Romalılar. Ama çok, çok şöyle çok önemli.
Mısır'a benziyor değil mi biraz?
Ama çok çok enteresan çünkü çevirmek gerek yok.
Çok güzel.
Çünkü böyle gidiyorlar, hemen böyle çıkıyorlardı.
Böyle geliş, geri çıkıyor. Kürekli tabii ki.
Seramik İlir zamanında ve İlir paralar, bronz ve gümüş.
Bunlar da milattan, milattan önce dördüncü asır değil mi?
Dördüncü, evet, dördüncü, üçüncü, ikinci milattan önce. Bu İlir bir şehrin görüşü. Bunun ismi Albanopoli'di. Buradan geliyor adımızın orijinası.
Burada, burası değil, burası mı?
Evet. Orijinalisi Albanya. Çünkü bütün dünyada biz Albanya ile tanınıyoruz. Yalnız biz Şiptar diyoruz, yalnız siz Arnavut diyorsunuz.
Arnavut diyoruz biz. Arnavut nereden geliyor? Okumuştum, bir yerde unuttum.
Arnavut, söyledim ki Osmanlılar birinci sıralarında koyuyorlardı Arnavutlar. Çünkü Arnavutlar geriye dönmüyorlardı. Onun için geri dönmez, doğru gitmek lazım, doğru.
Doğru gitmek. Şimdi bir arkadaşımı aradım telefonda. Türkiye'de çok önemli müzisyendir. Mazhar Fuat Özkan diye bir grup var. Bir tanesini kaybetti Özkan'ı. Fuat'ın babası rahmetli oldu. Türkiye'nin en önemli fotoğraf sanatçısıydı. Sami Güner.
Sami Güner dedim bak senin topraklara geldim Fuat diye aradım. Benim babam Priştine doğumlu dedi. bin dokuz yüz yedi sekiz falan. Onun da Fuat'ı da hep inatçıdır. Hiçbir şeye evet demez. Bağırır ama sonra çok temizdir. Sonra hayır abi olmaz. Olmaz. Evet yapar. Yapar. Ondan sonra beş dakika sonra evet ya. <laughs> beş dakika sonra nasıl döner inanamazsın. Ayhan'ım gel öpeyim der. Bir bağırır bana ilk önce.
Onun için diyorlar ki Arnavut inadı.
Ondan sonra gelir o beş dakika evet ya.
Doğrusunuz.
<laughs> Müthiş yani. O tam Arnavut.
Orta Çağ'da ismimiz zamanında Arnavutluk elli altı bin kilometre kareydi. Bugün ise yirmi sekiz. O haritada hep Kosova, bir parçamız Kuzey Makedonya'da, bir parçamız Karadağ'da ve bir parçamız Yunanistan'da, Çamriya. Sembolü güneş. Üç savaşlar yapmışlardı Romalıların Vilir karşısında.
Onlar acaba Orta Asya'da mı geldiler buraya gelirler?
Kafkas'dan, Pelazg ama Pelazg. İlirler Pelaz'dan geliyor orijinası. Pelazg, Pelazg Kafkas'dan geliyor.
Kafkas'tan geliyor. Yani gene Asya şeyi var yukarıda.
Evet, evet. bin yüz doksanda kurulmuş ilk feodal devleti. Ama yalnız yirmi beş sene içinde yaşamıştı çünkü bozulmuş. İşte Arbër Prensliğin sınırı Kruja baş merkeziydi.
Koltuk almış.
Kruja baş merkeziydi. Söylediğim ki on beşinci yüzyılda da Kruja'nın başkentiydi. Tirana yokmuş. Tirana şehir gibi bin altı yüz on dörtte tanınmıştı. Başkentimiz bin dokuz yüz yirmide oldu. Demek yeni bir şehir, yeni bir başkent Tirana oldu.
Müthiş, çok güzel müzeniz. Tebrik ederim müdür bey.
Arnavutlar kendilerini Arnavut demezler burada.
Niye?
Ya Şiptar'dır onlar. Ya Alban deriz.
Evet.
Arkadaşım var benim. Arkadaşım ben ona şey demem. Sen Arnavut musun demem arkadaşım.
Ha, Alban
Ya Alban mısın, Şiptar mısın? Şiptar.
Ben
Kendileri kendileri Şiptar derler.
e, onun için ben
Dünyanın, dünyanın diğer tarafında Amerikalısı, İngiliz, İtalyan, Alban.
evet, Alban, Alban, Alban.
Çok sevmezler onları buraya gelip Türklerin Arnavut demesini.
Ben onun için söyledim. Yalnız yalnız biz Şiptar diyoruz, yalnız siz Arnavut
Ben anladım.
Peki niye Arnavut kelimesini sevmiyorsunuz?
diyorsunuz. İnsanlar bilmiyorlar ne demek Arnavut, inatçı geri demez.
İnat, inat tabii.
Evet.
Biz Arnavut dediğimizde hep inat, aklınıza inat verir.
Anlam olarak
Ama ama Şiptar yeni bir isimdir. Şiptar bin yedi yüz yetmiş ikide kullanılmıştır. Şipriya. Kartal yeri Şipriya. Kartal yeri.
Aa,
Kartal Yuvası.
Madem ki Kartal yuvası, Kartal yeri Şipriya. Biz söylüyoruz Şiptar.
Şiptar.
Ama yalnız biz kullanıyoruz.
Siz kendiniz kullanıyorsunuz.
on dördüncü yüzyılın sonunda altı yüz sene önce Arnavutluk üç prenslikte parçalanmıştı. İşkodra Prensliği kırmızı rengi gösteriyor sınırını. Dursi Prensliği kırmızı rengi gösteriyor sınırını ve Arta Prensliği Korfu adası da Arnavutluğundur.
Evet, işte Dores.
Her prenslik amblemasını varmış. Bu tahtlar orijinal değil, prenslerimizin büyüklüğünü gösteriyorlar. Sonradan yapılmıştı.
Oturabilir miyim?
Evet, buyurun.
Ben şimdi ne prensiyim?
Dursi Prens.
Dursun Prensi. Sevgili dostlar, Dursun Prensiyim.
Evet, or, or, ortada.
İskender Bey'i kendime kardeş ilan ediyorum. Benim abimdir, hastasıyım. Mert, delikanlı bir çocuktur. Çok akıllıdır, iyi savaşçıdır İskender Bey. Ve her şeye rağmen ben ona kızamıyorum. Osmanlı'ya karşı çıktığı için de kızamıyorum. Çünkü ülkesini seven bir adamdır. Ne olursan ol, ülkeni sev. Karşı çıkman gerekiyorsa birine gene çık ülkeyi sevdiğin için. Onun için İskender Bey benim kalbimde. Kızamam. Hastasıyım. Bu Arnavut adam değil mi bu adam?
Ama başka şekilde kullanmıştı. Duman, ateş, boynuz orijinal. on beşinci yüzyılın.
Haberleşme borusu.
Evet, evet.
Osmanlı Türkler geliyor.
Evet, düşmanlara gelmişler. Dağdan da.
O ses gidiyor.
Evet. İlk defa Balkan'a bin üç yüz yetmiş bir.
Balkanlarda. yetmiş bir.
Maritsa, Bulgaristan. Arnavutluğa bin üç yüz seksen beş Savra. Kosova çatışması çok meşhurdur.
Büyük, büyük
bin üç yüz seksen dokuz. Bu üç savaşlarında Osmanlılar kazanmıştı ama yerleşmemişti. Niye geriye dönmüştü? İlk defa Krue'ye yerleşmişler.
Bazı
bin dört yüz onda, on beşte. on beşte.
kuruyor yani.
Evet, yerleşmişti.
Yer güzel çünkü.
Evet, o ve bin dokuz yüz on ikiye kadar kalmışlar. beş yüz sene.
Ama ondan sonra oğlanı götürmüşler rehin olarak galiba, değil mi? Tutmuşlar. <laughs>
İskender'in doğum yeri burada değil. Ha?
Ben burada dedim, yanlış söyledim.
Evet, evet ama İskender'in
Ben bunu bir şey daha yanlış söylemişim. İskender'in doğum yeri burada değil İskender Bey.
ama Krue başkenti. Ama doğum yeri Arnavut Kuzeydoğu'da bulunuyor. Orada bir bölge var. Bu bölgenin ismi Kastriot. Latinca'dan geliyor. Castrum.
Kastro, kale, kale, kale insanı tabii.
Kale insanı.
Çünkü kastrat deyince dedim yani İtalyanca
Castrum. Latinca'dan geliyor. Castrum. İskender Bey öldüğü zaman bu şehre İskender Bey'in ölüm haberini vermiş.
bu çanlı vermiş.
Evet, enteresan bir ses var işte.
Bakın hala devam ediyor.
yüz, iki, üç, dört, elli, on, iki, işte altmış iki.
altmış iki.
bin dört yüz altmış üç. bin dört yüz kırk üçte milli bayrağımızı kaldırıp ve o zamanki nüfusumuze bu satırla selamlamıştı. Hürriyetinizi ben size getirmedim. Onu sizin içinizde buldum. Silahlarınızı ben size silahlamadım. Siz silahlıydınız. Hürriyetiniz her yerdeydi. Alınızda, kılıçlarınızda ve mızraklarınızda. Annesi bekliyordu.
Gördün mü lafı? Ben getirmedim size hürriyeti. İçinizde vardı baba, var demiş baba. Geri dönüşünü anlatıyor İskender Bey'in kalesine, buraya yani.
Altı Arnavut prenslikleri birleşmişti. Düzenli bir ordumuzu kurup bu bir ordumuzun komutanı İskender Bey oldu.
iki yüz elli bin kişi mi oldunuz?
Her prenslik varmış. Üç bu tarafa, üç öteki tarafında. Leja'da birleşmişti. Leja İşkodra giderken elli kilometre buradan bulunuyor. Kuzeyde.
Kuzeyde.
İşkodra giderken. İşkodra çok güzel bir şehirdi.
Bütün savaşları gösteren tablo değil mi?
Arnavutlar Arnavutlar taşlarla savaşmış, mızraklarla, kılıçlarla. Madem ki söylediğim gibi Osmanlı ordusu çok büyükmüş.
Osmanlı.
Evet, işte İskender Bey ortada.
Bak.
Kruja Kalesi yukarıda. İskender Bey Kruja kuşatmanın zamanında kalenin dışarıda kalıyordu. Kalenin içeride ordunun bir kısım bırakıyordu, bir komutan ile. Geceliğin ve kötü havalarda İskender Bey akıtıyordu arkasında. Bu duvar resim Arnavut'ta en büyüktür. yüz sekiz metrekaredir. üç yüz figür var, insan ve at. Bir ressam yapmıştı bir sene içinde.
Çok güzel yapmış.
Ama çok güzel.
Şimdi ağzından aldınız. Viyana'daki müzeye gittim. Bunlar vardı diyordum. Siz söylediniz.
Viyana Müzesi'nde bulunuyorlar çünkü İskender Bey öldükten sonra karısı ve çocuğu İtalya'ya gitmişler. Onlar getirmiş miğferini ve kılıcını. Başlangıcında Napoli Müzesi'ne yerleşmişti. İtalya ve Avusturya Macaristan'la savaşında İtalyanlar satmışlar. Bugün Viyana Müzesi'nde bulunuyorlar.
Sevgili dostlar, hakikaten güzel bir gün geçirdik. Bu güzel müzede. Müdür Bey'e de rastladık tesadüfen. Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ediyorum. <laughs> Ben teşekkür ediyorum.
Harikasınız. Hakiki ilk ağızdan bütün şeyi aldık. Daha iyisi olamaz bunun. Burada Adriyatik Denizi karşınızda değil mi?
Evet.
Bakar mısınız?
Montenegro, Karadağ.
Mont- Montenegro karşıda.
Denize giden küçük tepe Kat Karadağ.
Evet, Karadağ değil mi orası?
Evet, Karadağ, Montenegro.
Ama burada İtalya görünmüyor değil mi? Geceleri görünür mü?
Dağın ucundan bar ışıklı gözüküyor İtalya'daki.
Ha.
Dağın ucundan bin iki yüz metre yüksekliğindedir.
Ha, oradan görünüyor ya tepeden.
bin iki yüz, evet, bar ışıklı gözüküyor.
Çok güzel bir müze gezdirdik size sevgili dostlar. Bu programda bu kadar kapattık ama haftaya devam ediyoruz. Yani Arnavutluk bir hazine benim için, sizin için. Zaten buralısınız. Yeniçeri için, Yeniçeri Boşnak ama ona, ona da hazine. Efendim hepimizin içi bir hazine. Tarih kültürü olan, bilgisi olan ve merakı olan bir insanın buraya gelmesi gerekir. Muhakkak gelin gezin. Müdür Bey zaten tanıdınız. Geldik gördük size filmde deyin. O, o da size ilgilenecektir kesin. Bu müze görülmeli, bu ülke görülmeli, bu insanlar tanınmalı. Arnavutlar, Boşnaklar hastasıyız. Bizim imparatorluğumuzun, bizim tarihimizin, köklerimizin hepsinin içerisinde unutulmaz yerleri var. Hep söylerim, Boşnaklar, Arnavutlar olmasaydı Osmanlı İmparatorluğu da olmazdı. Kaç vezir var Arnavut?
otuz dokuz sadrazam.
O otuza otuz dokuz sadrazam var.
otuz dokuz.
Al işte. Sadrazam dediğimiz sultandan daha ehliyetli. Kararı veren o. Sultan karar vermiyor. Uzakta evet hayır diyor ama sadrazam bütün işleri yapan. Efendim bu hafta bu kadar. Güzel bir yeri gezdik. Sağ olsun Müdür Bey sayesinde. Ömür biter, Arnavutluk bitmez. Enteresan ülke, güzel insanlar ve dev boşnaklar. Bakar mısınız? Böyle bir ülke burası. Başka bir şey. Yani burada neden burayı Osmanlı meraklı burayı sevmiş anlıyorsunuz gelince. Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olasınız.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Harikasınız.
Teşekkür ediyoruz.
Yeniçericiğim,
Harikasın, sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Müdür Bey çok teşekkür ederim. Sayenizde ben çok şey öğrendim bir kere daha. Çok sağ olun.
Akanuya to burime, ti muy buskarai filia ime. Akanuya to burime, ti muy buskarai filia ime. Ti muy buskarai filia ime. Of aman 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 ey, opër beline, ferker kontonde, aman aman ey. Faleminderit.